Verdim gitti. Yumurtaya bakın. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox Adopt Me oynuyoruz. Bugün insanlar arkadaşım olmuş yok ama sizlerle gelecek. Hazırsanız her zaman video geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı ve uzun zamandır Adopt Me'ye girmiyordum biliyorsunuz. O yüzden bayağı bir şey kaçırdım galiba. Robin'im, ne haber? Uzun zamandır Adopt Me'ye girmiyordum. Gerçekten o kadar mutluyum ki şu an. Gerçekten son... Aa, bu ne? Bir şey söyleyeceğim. Adopt Me'ye yeni güncelleme gelmiş. Vay canına, bu ne? Favorites. Aa, böyle bir seçenek gelmiş. Başka toy gift, tamam. Çok güzelmiş ya bu. Equip. Aa, ne güzel bir güncellemeymiş böyle. Vay canına, Yunus var. Yunus var arkadaşlar. Gelin şey yapalım ya. Arabaya binelim. Gelin gelin hep beraber. Hadi bakalım. Hadi. Heh. Hadi gelin. Abla diyor. Gel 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 gel. Herkes gelsin. Ben de mi insan acaba? Allah. Dur. Onu ekleyip. Heh. Tamam, hadi gelin gelin. Çok mutluyum arkadaşlar. Ne güzel bir güncelleme gelmiş böyle. Çok değişik. Ben oynamayalı bayağı bir şey değişmiş ya. Bakın başka neler var. Özellikle petleri çok merak ediyorum. Hangi petler gelmiş, hala buraya gelip trade yapıyorlar. On, o hiç değişmemiş bakın. <laughs> O beklentiler hiç değişmemiş. Ben de bugün belki trade yapıp bir şeyler değiştiririm. Evet, hadi bakalım. Ay, ben pet alacağım, dayanamayacağım galiba. Hadi bakalım. Neler oluyor? Hangi petler gelmiş? Ha, hala su altı güncellemesi var. Gel bakalım Robin. Şimdi vay. Çok güzel. Kaç lira? yedi yüz elli lira. Tamam. Tamam canım, yaparız ya. Tamam tamam. Feed diyorum, besle diyorum. Bunu, ay çok tatlı. Allah, merhaba. Merhaba. Hadi bakalım. Şeye gideceğim ben ya. Şu ilk hastaneye, sonra da Hot Spring'e ya da ilk Hot Spring'e gideyim. Ya da ilk hastaneye gideyim ya. <laughs> Sürekli karar değiştiriyorum. Hadi koşsana, ne kadar yavaş ya. Aa. Hadi bakalım, girdik. Ve evet. Hemen hadi ye de gidelim ya. Şunu. Heh. Ye bakalım.
Ya yesene. Aa. Ha, şu şekilde yiyebilir. Ah. Kız. Ha, tamam artık yiyebilir. Ya bakalım. Hadi yedi yüz elli lira biriktirip bu videoda alacağım onu. Bakın Hot Spring'e gidince zaten yedi yüz elli liramız çoktan olmuş olur zaten. Hadi bakalım. Equip dedim. Hemen gidiyoruz. Yuhuu! Wow! Çok güzel. Ay bir şey diyeyim mi? Aşırı güzel bir güncellemeymiş. Çok beğendim. Bayıldım ya. Yengeç mi? Dalga mı geçiyorsun? Yengeç mi var? Aa! Ana! Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Bir bilgi vereceğim. Biliyor musunuz bu palyaço balıkları, e, yani balık Nemo'ydu galiba. Pek hatırlamıyorum. Palyaço balıkları cinsiyet değiştirebiliyormuş istedikleri zaman, biliyor musunuz? Yani kızsa erkek olup erkekse de kız olabiliyorlarmış. Evet, hadi bakalım. Bu ne? Yeşil yeşil. Ana! Zehir gibi ya. <laughs> Zehirli su. Hadi gidelim Robin. Evet hadi. Ee, niye binemiyorum ben hayvanıma? Aa, böceğim hala duruyor ya. Kıyamam. Evet neyse, benim Robin'im böyle kalsın ha. Tamam. on lira kazandı. Bakın yedi yüz yirmi iki liramız oldu şimdiden. Hadi biz de çocuk olalım bari. Ne dersiniz? Bebek olalım. Hadi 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 hadi. Evet. Hadi gel. Tamam, hep beraber ihtiyaçlarımızı karşılayacağız. Şimdi ne yapalım o zaman? Yani ben şey almak istiyorum. Vay, bu ne? Dalga mı geçiyorsun? Ama ben acıktım. Bir dakika. <laughs> Şunu bir yiyeyim de arkadaşlar ondan sonra. Çok güzel bir şey bu. Şuna bak. Bundan istiyorum ama çıkacağı kesin değil. Ama bir sürü yeni şey gelmiş. Bunların hiçbiri bende yok. Şu yastık hariç. Yastığı da trade yapıp verdim zaten. Neyse. Ay beş yüz lira buna mı yatırayım yoksa hayvan mı alayım? Hayvan alayım bence, hayvan. Daha mantıklı. Şunu da beşe indirelim ayrıca. Kimse almıyor ya. Sinirim bozuluyor sonra. Yapmayın böyle arkadaşlar. Alın lütfen meyve suyumdan. Neden kimse benim limon suyumu sevmiyor acaba? <laughs> Hadi bakalım ben de şu peti alayım bari. Neonfly peti alacağım. Seni giyindirelim şimdi. Oo, bunda iki tane var. Aa, iki tane olan şeyleri de görebiliyoruz. Gel bakalım. Ay Neon bir de <laughs> kıyamam. Çok tatlı.
Evet, dress up dedim. Direkt giydirelim, hadi bakalım. Aa, buna gerek yok. Şunu giydirelim. Oo, çok tatlı. Bunu giydirelim, bunu giydirelim. Bir de bunu giyindirelim değil mi? Turist. Aynı turist oldu ya benim kuşum. Canım kuşum, canım Şakir'im. Hadi bakalım. Bunun ismi ne? Şakir. Heh, tamam. Zaten Şakir'mişiz. <gasps> Çok tatlı çanta. Bu arada arkadaşlar kıyafetlere de yeni şey gelmiş galiba. Yeni güncelleme gelmiş. Pek emin değilim ama yeni güncelleme gelmiş diyorlar. Bir bakalım bir. Gerçekten yeni güncelleme gelmiş mi? Ama niye bu kadar küçüğüz biz? Aa. Aa, unicorn. Böyle daha tatlı olduk arkadaşlar. Şuna bakın. Bakar mısınız şuna? Bir de kısa etek giysek daha güzel oluruz. Ay çok şekermişiz, tamam. Şekermişiz. Bu da değişik bir şey oldu. Tamam hadi bakalım. Aa, hangimizin? Robin. Ama kendi meyve suyumdan alamıyor muyum? Bu ne? Ne ne bu ne bu? Aha aha dur. Şundan. Bu arada benim şey petleri vardı. Bir de bir saniye. Hepsini trade mi yapmışım? Ben onların gideceğini ne bileyim ya. Ay ikimizin de uykusu geldi. Yaşasın, uykumuz geldi. Yaşasın, yaşasın. Uykumuz kaçmadan lütfen. Kampa gidiyoruz. Hadi bakalım. Kampa gidiyoruz Şakir. Woo! Burası... Aha. Dur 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 dur. Burası değişmiş. Burayı incelemem ya lazım. Bir dakika şurayı inceleyelim sonra uyuyacağım. İçi hala aynı. Çok güzel. Yeni güncellemeye bakın. Yok artık. Ha, çok iyi. Ay, inanmıyorum. Şu an evet buradan parkur yapıyoruz galiba. Ee, bundan sonra ne oluyor? Parkurdan sonra bir şey falan mı veriyor bize? Anlamadım ki. Wow, tamam. Ay yine çıkamadım. Şu şuraya mı atlayacağız? Yo. Allah Allah. Nasıl olacak? Buradaki oyuncaklardan alabiliyoruz. Çok tatlı. Özellikle bu. Ay altmış lira. Almak istemiyorum. Allah Allah. Merhaba. Ee, Toy Shop'a hoş geldin diyor. Aha yirmi lira kazandık. üç lira kaldı ya. üç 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 lira kaldı.
Ondan sonra yeni Ocean Egg'i alabilirim. Hadi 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 hadi. Hadi. Woo! Tamam hadi bakalım. Acıkmışım. Acıkmışım. Yiyeceğim yok. Yazıklar olsun, yiyeceğim yok gerçekten. Woo! Çok güzelmiş ya bu. Ben bunu çok sevdim arkadaşlar. Hop. Hop hop hop. Hadi bakalım. Uyuyoruz. Burada da Robin'imiz uyusun. Robin sen de uyu bakalım. Aa, uyurken de marshmallow yiyelim, tam olsun. Yaşasın! Kazandık. Hadi koş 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 koş. Şimdi hatta evet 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 evet. Dolmak üzere. Şakir de uyudu. Vallahi çıkıyoruz şimdi. Hadi bakalım. yedi yüz altmış sekiz liramız oldu. Hadi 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 hadi. Artık gitmek istiyorum. Oyundan şu anda kalkmayacağı ne malum. Değil mi? O yumurtanın oyundan şu an kalkmayacağı ne malum yani arkadaşım. Allah Allah. O yüzden hemen koşa koşa gidip almalıyız. Çünkü e, uzun zamandır almak istiyordum ama alamıyordum. Wow, çok güzel. Hop. Bakın deniz, garip deniz şeyleri var. Bakın arkadaşlar uyku ihtiyacımız gidermiş demek ki, biraz daha bekleseydim. Ama hala deniz altındayız. Deniz altından salıyor ama yumurta alıyoruz. yedi yüz elli lira verdim gitti. Yumurtaya bakın. Yumurtaya bakın arkadaşlar. Benden büyük yumurta. Yok artık. Yumurtaya bak ya. Beni takip eden devasa bir yumurta var. Korkmaya başladım. Gider misin? Gider misin? Şu anda seni şey yapmak istiyorum şu an. İade etmek istiyorum. Gider misin? Allah Allah. Bu benim ihtiyacımmış. Neyse büyüyeyim de bari benim ihtiyacım yerine onun ihtiyacı gelsin değil mi? Anam gitti mi? Yok gitmemiş. Equip. Hadi bakalım. Çok güzel bir yumurta. Neyse o zaman bir sonraki Adopt Me videosunda arkadaşlar Ocean Egg'i açmış olacağım. Merak etmeyin. Evet arkadaşlar ben bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.